Ekran gitti bro.
Bir dakika açacağım geri. Chat! Abilere selam, popülerliğe devam. Neredekini açacaktık lan? Ha şu. Geldi gene gönlümüzün efendisi. DWOZ.
Evet. Yine Lens reklamı.
Ben bu...
O abi bak arabayı kullanışa bak ya.
Dur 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 dur. Benim izlediğim ama ya. Ben bunu izledim mi? Chat ben bunu mu izlemiştim?
Bunu izledin mi abi?
Aa bir daha iz, bir daha olsun, bir daha izlerim.
Abi yok böyle bir şey ya.
Bu adam sağ solu çok yapıyor ve çok güzel yapıyor ya.
Ben ilk defa izliyorum.
Baksana abi. Soldan vurdu, sağa geçti, sağdan vurdu arabayla.
Kanka çok iyi. DWOZ'un bu diye olmadığını kanıtlayan anlar.
İzledin mi bunu?
Hayda. Ben ilk defa izliyorum.
İzledik değil mi biz bunu? Hayır, Blood izlesin.
Sıkıntı yok kanka, chat'e şey yapma.
Kanka çok çok iyi. Biz chat de, chat de bunu bir defa daha izler.
Ama lavuk baya... Oğlum Burst modda ne yapıyor lan o?
Kanka o manyak böyle.
Parmaklara bak, parmaklara.
Evet.
Oha.
Görüyor musun Furkan? Furkan parmaklara bak.
Uzaylı gibi lan.
Evet.
Abi şu parmaklara bakar mısın ya?
Bayağı iyi oynuyor ya çocuk.
Oğlum aim K şeyi yani hakimiyeti çok iyi.
Baksana abi. Emülatörde ben bu kadar hızlı hareket edemem açıkçası yani.
Yani yirmi yirmi mermi atıyorsa yirmisi de body'den kesin böyle.
Kanka bak bu şovu hayatın boyunca unutma bak. Bunu hayatın boyunca unutma Blood. Bak bak.
Ne yapıyor?
Nasıl?
Aga güzel playmiş ya arabadan inmin.
Ben dedim ki o arabaya da gider ayak bilir yanındakini vurur da dedim abartı olur. Parmakları her zaman gözükmüyor ki arkadaşlar.
<laughs> iki yüz I Q sana <laughs> yazıyor.
Evet. Evet iki yüz I Q abi. Parmakları her zaman handcam göstermiyor.
Ya Türkleri vuruyorlar öbür adamın.
Bu da Türk biliyor musun? Hakan diye bir çocuk.
Hep
<laughs> DWOZ. Allah Allah.
Hı hı.
daha fazla kitleye hitap etmek için böyle bir şey yapıyor.
Evet. Gayet de güzel yapmış. Helal olsun kendine.
Allah Allah. İyi lan o zaman gururlandık.
Şu gideni de vurması peki?
Şey mantığındaki olmama, olmayanlardan sevindim yani. Aa, ben Amerikan doları alıyorum ve onu yakıyorum arkadaşlar. Amerika'yı düşüreceğim dememesi güzel bence.
Artı bir.
Oğlum var ya, oğlum haberleri çıkmış lan o.
<laughs> Adem'in kıyafeti değil mi lan bu?
Adem sen niye böyle oynamıyorsun lan?
Oynuyorum.
Ya Adem.
Yani.
Pingim olmayınca oynuyorum.
Şu an ben oradaki pingim.
<laughs>
Kanka aşırı hareketli çocuk.
Abi ben mobilden mi kolay böyle hareket etmek yoksa biz mi yapamıyoruz?
Bilmiyorum.
Bence emülatörden daha kolay olması lazım böyle hareketler yapılması.
Ya ekran ufak.
Baksana abi ya.
Yani ne bileyim ya, ne alakası var ekran ufak olmasıyla.
Yakın fightları çok iyi ya.
Baba baba bak. Baba bak. Sen bu hareketi bugün yap Adem. Sana uçak.
Harbi mi?
Evet.
Ben sana bunu yapmıştım abi doksan altı versus dörtte.
O doksan altı versus dörttü.
<laughs> Drive-by mı?
Evet ama iki kişi, iki kişi ama.
Drive-by yapmıştım Buggy'yle.
Böyle git, tek başına gideceksin, atlayacaksın, tak tak iki tane yanındaki adamı vuracaksın böyle.
Tek. Tam ikinizi vurmuştum abi.
Ya oğlum şimdi orada sana video çıksın diye öldük biz.
Ya eyvallah. Yeni arabayı mı kullanacak abi? Burada sağ koltuğa sol koltuğa.
Abi bu sağ sol koltuk çok iyi ya.
iki yüz I Q.
Ya çocuk All Star oyuncusu gibi ya böyle, anladın mı?
E, bayağı yetenekli abi ya.
Ha böyle bir yarışma olur, All Star düzenlenir ya. <laughs>
Headshot'la başlıyor ya.
Bak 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 bak.
Oğlum M iki yüz altı X de
Ya kullanırsın kanka da bunu drive-by yapıp kullanmazsın. Ayıptır yani, anladın mı?
Evet evet.
Karşıdaki rakibe haksızlık ya.
Barış bu çocuk Türkse peki senin bu çocuğu bulup bir video çekmen yok mu?
Türk değil bu ya.
Kanka ben video çekmesine sokayım ama çocukla offline bir tane oyun atsam bile bana yeter. Ben oturacağım arkaya, izleyeceğim bu çocuğu. Oyna lan diyeceğim. Türk oğlum bu Adem, Türk Türk.
Abi bu DWOZ Türk değil.
Ya Adem gene kıskandı.
Türk Türk Hakan diye biri Adem ya.
Adem gene kıskandı, ben onu fark ettim. Tamam Adem, sensin en iyi Türk oyuncu.
Net.
Tamam oğlum.
<laughs> Yok be abi, adam Türk değil ya. Sesi mesi vardı galiba.
Lan.
Oha.
<laughs> Tamam, helal olsun. Adem arkadaşlar DWOZ'la biliyorsunuz.
Kıskandı bu arada.
Sezon birde beraber oynuyorlardı.
<laughs> Duolardı.
Doğulardı. İngilizce olmadığından dolayı anlaşamadılar.
DWOZ ismi oradan geliyor.
Evet.
<laughs>
DWOZ ismi, o iyi espriye bak, DWOZ ismi oradan geliyor dedi. İğrenç. Bunda, dra bunda drive atamıyor.
Ya.
Arkada Naxbi diye bir çocuk var. Bu çocuk da çok iyi oynuyormuş bu arada. Naxbi'yi de çok övdüler. Doğusu yani. Ama evet çok iyi anlaşıyorlar kanka.
Yanındaki arkadaşı mı?
Blood videodalar mesela.
Konuşmadan oynuyorlar.
Naxmi evet hem konuşmuyorlar hem de çok güzel kill salıyor.
Abi lazeri nasıl o şey, site'de kullanıyor ya?
Ve o offside'de kullanıp böyle vuruyor.
Çok kötü diyor bu arada adam bayağı kıskandı. Neyse.
Yok, kıskanmadım, kötü yani. Güzel olsa güzeldir.
Sen iki x de beğenmiyorsun zaten.
Abi iki x zaten çok kötü. Onu hiç.
Oha.
Adem biraz da pingim var diye ağlayacak bak görüp.
Net.
Nax Naxbi de çok güzel oynuyor bu arada.
Abi pingim çıktı. <laughs>
O çocuk da iyi. Çok hızlı ya.
Bak parmak geldi.
Çok hızlı ya.
Abi şu parmaklara bakar mısın ya?
Bak ya, parmağa bak abi.
Parmak parmaklamak için oluşmuş resmen yani. İki de bir o, o telefonu parmaklıyor yani böyle her yerden. Ay baksana hızlandırılmış mı bilmiyorum ki ya.
Hızlandırılmış olabilir.
Sanmıyorum ama ekran görüntüsüyle oyun görüntüsü aynı anda hareket ediyor.
Oğlum saniyeye bak anlarsın zaten hızlandırılmamış.
Şuna baksana abi. Bir şey daha diyeceğim abi. Bunlar böyle bence fazla oynayamıyordur. Günde üç saatten fazla oynarsan o parmaklar tutar yani.
Evet be yorulur herhalde kardeşim. O parmağında bir canı var.
Klavyeye benzemez abi bence o ya.
Terletiyor elini galiba.
İsa kazanmış. Tebrikler. Spy görüşürük. Nereye kaçıyorum bilmiyorum ama görüşürük. Nasıl? Bulat böyle oynar mısın?
Geçen bizimle oynuyordu Bulat abi böyle ya.
Vallahi zor. Emülatörde oynarım da kanka mobil mümkün değil.
<laughs>
Ben mobili Perdisel'de verdiler elime, kör oldum.
Oğlum üç üç adam mı vurdu orada? bir iki yo iki. Diğerine de vurmuş da düşmemiş. Mermisi yok daha dua edin. Çocuk kar doksan sekizde sprey atılabilse onu da yapacak.
<laughs> Abi bu sağa sola yatma olayı bence eğim kaçırmasına sebep oluyor mu rakibin acaba ya?
Oluyordur ya.
Yani
Oluyordur. Karakterin pozisyonu değişiyor sağ solda.
Ha- Her türlü ya.
Yani o sırf görüntü olsun diye değil, gerçekten gidiyor. Ben motordan ölmüştüm mesela şu an. Yere bıraktığımda.
onun bir taktiği vardı. O bak kalktı bu arada. Bundan sonra bunu yapamaz. Üf.
Tertemiz. Gene başladı chatte. Şu şuna bir ve iki attı. O ona iki ve bir attı.
Şey şey var. Aynen takaz var kanka. Ben de onu biliyorum, o da iyi.
Oo arabaya bak.
Takaz da güzel oynuyor. Takaz da güzel oynuyor da.
Hmm.
Bak.
O baygını mı bitirdi?
Baygını çekiyor.
Bir tane ikili baygını vurdu, baygını baygını.
Baygını bitirirken diğerini vurdu kanka galiba. Baygını mı vurdu?
Baygını vurdu orada abi. Şimdi diğerini de alacak.
Aa.
Muhtemelen bombayla falan alır.
Ben olsam o arada ölmüştüm şu an. O utanmaz da loot'u yapmasaymış keşke.
<laughs>
<laughs> Scarlet.
Bu arada mobilde mo, mobilde bu sol sağ yapmayı eğim kaçırınca da yapıyor.
Öldürmüyor ya.
Fark ettim bilmiyorum. Iskalayınca sol sağa dönüyor direkt. Öyle toparlıyor eğimini geri. Anladın?
Emülatörde de kaçırınca abi bir daha toplayamıyorsun ya spreyi.
Evet.
Mermi bitti. Çeken bir yüz altmış iki altı x'i.
Yok mu altı x abim olman senin de?
Var gibi.
Yok.
Gerçekten maydanozlu, zencefilli, hıyarlı detoks içmek kadar iğrenç bir şey yok bu dünyada.
Red Dot çek.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Sen niye öyle bir şey içiyorsun ki abi?
Diyetteyim. Boku yedi oğlum. yedi
Adam
Ay.
gün yedi günlük bir spor videosu geliyor. Before and after.
Aa sen bu sabah bir yere gittin değil mi?
Üü.
Onun açılışı falan mı yaptın? Spoiler olmasın.
Hmm, aynen. doksan üç kiloymuşum şu an. yüzde on sekiz nokta altıda yağım var.
Bu arada bence sadece mobilde falan böyle sekmiyordur ya.
Kanka aim assist'in çok büyük olay var da çocuk bunu kullanmak da ayrı.
Abi jiroskop ya.
Baksana abi.
Onun da çok faydası var. Çok sağlam eğiyorlar telefona.
Abi şu mesela az önce bir şey denedi ya. Vurdu kaçtı düşüremedi. Onu Coffin çok iyi yapıyor abi. Atacağı mermiyi biliyor.
Hmm.
Kopin de evet mermiyi hesaplıyor anasını satayım, ben de anlamadım.
O düştüğü zaman geri çekiliyor abi.
Geçen gün hatırlıyorsanız Coffin'i izlerken ben demiştim.
Onu çok güzel yapıyor.
Çocuk merminin kaç tane adama gideceğini çok iyi biliyor. Babo artık değişik değişik şeyler deniyor, manyağa bak.
Bak. Yapma. Oradan vurursan oyunu bırakırım ben.
Bence ses kasıyor şu an.
Vurdu bu arada. Geldi. Aldı onu.
Güzel abi. Shrozen daha bu P U B G'ymiş. P U B G Mobil değil değil mi bu? Direkt P U B G.
P U B G mobil abi gösterdiğine göre bence mobildir.
Ee, Ha mobil amk. Ben beynim yandı.
Hmm.